Hepimizin bildiği ama çok azımızın nedenini bildiği o garip an var ya, işte bugün güneş hapşırığını masaya yatırıyoruz. Biliyorum kulağa biraz tuhaf geliyor, istemsizce oluyor ama aslında şaşılacak kadar da yaygın bir refleks bu. İşin ilginç yanı, arkasında antik Yunan filozoflarından tutun da modern genetik bilimine kadar uzanan binlerce yıllık bir gizem var. Hadi bu sır perdesini beraber aralayalım. İşte tam olarak bu an. Eminim çoğunuz yaşamışsınızdır. Belki bir sinemadan çıkarken, belki bir tünelden geçerken ya da sabah sadece perdeleri açtığınızda birdenbire gelen o karşı koyamadığınız hapşırma isteği. İşte bu hepimizin yaşadığı deneyim, bugünkü konumuzun tam da merkezindeki o büyük gizemi oluşturuyor. Eğer "Yahu bu neden oluyor?" diye merak ettiyseniz yalnız değilsiniz, inanın bana. Aslında bu yeni bir merak falan değil. Kökleri antik çağlara kadar uzanan, nesiller boyu insanların aklını kurcalamış eski bir bulmaca. Bu hapşırma bilmecesini çözmeye çalışanlar bir tek biz değiliz yani. Antik Yunan'dan Rönesans'a, hatta modern bilimin ilk adımlarına kadar tarihin en büyük beyinlerinden bazıları bu konuya bayağı bir kafa yormuş. Her şey aslında tam da bu soruyla başladı. Büyük filozof Aristoteles, hapşırmanın sebebini güneşin ısısının burnumuzda bir tür terlemeye yol açmasına bağlamıştı. Tabii ki yanlış bir teoriydi. Ama olsun, bu gizemin ne kadar ama ne kadar eskilere dayandığını bize çok güzel gösteriyor. Yüzyıllar sonra sahneye bu defa Francis Bacon çıkıyor ve çok basit bir deneyle Aristoteles'in teorisini çürütüyor. Ne mi yapıyor? Güneşe karşı gözlerini kapatıyor ve bir bakıyor ki hapşırmıyor. Kendi teorisini de ortaya atıyor tabii. Gözyaşı teorisi, ee, bu da yanlıştı. Ama bakın, bilimsel sorgulama süreci, yani bir teoriyi test etmek ve çürütmek tam olarak böyle işleyen bir şey. Ve şimdi hop modern çağa geliyoruz. Artık bu ilginç refleksin bilimsel olarak adının konduğu döneme. Ve bilim insanları bu duruma öyle bir değil, tam iki tane isim vermişler. İşte karşınızda resmi adı fotik hapşırma refleksi. Fotik kelimesi ışıkla ilgili demek. Bu tanım olayı artık bilimsel bir çerçeveye oturtuyor. Ama durun, asıl eğlenceli kısım şimdi geliyor. Ve işte beklenen an. Bilim insanlarının o ince mizah anlayışını gösteren, akılda kalıcı o meşhur kısaltma. AÇU, yani bildiğiniz hapşu. Uzun adıysa otozomal dominant zorlayıcı heliopooftalmik patlama. Şimdi buradaki kilit ifade otozomal dominant, çünkü bu bize refleksin kökeni hakkında çok ama çok önemli bir ipucu verecek. Peki bu refleks ne kadar yaygın? Vallahi buna şaşırabilirsiniz. Araştırmalara göre her dört kişiden biri bu özelliği taşıyor. Evet, yanlış duymadınız. Belki siz de onlardan birisiniz ya da çevrenizdeki birçok kişi aslında birer güneş hapşırıcısı.
Peki, tamam, tarihini öğrendik, adını da biliyoruz. Ama asıl soru hala orada duruyor. Parlak bir ışık gördüğümüzde beynimizin içinde tam olarak ne oluyor da biz hapşırıyoruz? Hadi gelin artık bu konunun özüne, yani bilimine kafa yoralım. İşte bütün olayın geçtiği yer tam olarak burası. Beynimizdeki o inanılmaz karmaşık sinir ağı. Biliyorum bu şema ilk bakışta biraz göz korkutucu duruyor ama hiç endişelenmeyin. Odaklanmamız gereken sadece iki ana hat var. Biri gözümüzden gelen sinyalleri taşıyan hat, diğeri de yüzümüzdeki hisleri kontrol eden hat. Hapşırığımızın bütün sırrı bu iki önemli hattın birbirine fısıltı mesafesinde olmasında gizli. En kabul gören teoriye göre olay aslında bir nevi kısa devre gibi işliyor. Şöyle ki, parlak ışık, görmemizi sağlayan optik sinire aniden çok güçlü bir sinyal yolluyor. Bu sinyal seli o kadar yoğun ki hemen yan komşusu olan ve burun dahil tüm yüzümüzün hissiyatından sorumlu trigeminal siniri de yanlışlıkla dürtüyor. Beyin de trigeminal sinirden gelen bu alakasız sinyali "eyvah burnumda bir şey var" olarak yorumluyor ve hemen savunma mekanizmasını çalıştırıyor. Hapşu! Hatırlarsanız A Ç O hapşu sendromunun tanımında bir otozomal dominant lafı geçmişti. İşte bu refleksin öyle rastgele bir tuhaflık olmadığını, doğrudan genlerimizde bize aktarılan kalıtsal bir özellik olduğunu gösteriyor. Yani eğer anneniz veya babanız güneşte hapşırıyorsa, sizin de hapşırma ihtimaliniz tam olarak yüzde elli. Hatta bilim insanları bu işi o kadar ilerletmiş ki, bu özellikten sorumlu olabilecek genetik adresi, yani kromozom iki üzerindeki belirli bir işaretleyiciyi bile tespit etmiş durumdalar. Şimdiye kadar hep eğlenceli bir biyoloji gerçeğinden bahsettik, değil mi? Ama şimdi tonumuzu biraz değiştirelim. Çünkü bu basit gibi görünen refleks bazı durumlarda sadece bir tuhaflıktan çok daha fazlası olabiliyor. Bu refleksin ne kadar yaygın ve ne kadar demokratik olduğunu görmek için Japonya'da yapılmış bir araştırmanın sonuçlarına bakalım. Gördüğünüz gibi bu genetik miras kadınlar ve erkekler arasında neredeyse eşit oranda dağılmış. Yani bu tuhaflık cinsiyet falan dinlemiyor. Ancak bir şeyin yaygın olması her zaman zararsız olduğu anlamına gelmiyor maalesef. Peki bu kadar masum görünen bir refleksin bir tehlikeye dönüşebileceği hiç aklınıza gelir miydi? Cevap inanın oldukça çarpıcı. Bu alıntı gerçek bir tıbbi vaka raporundan alınma. Kasten bir lazer işaretleyiciye bakarak sürekli hapşırmaya çalışan bir çocuğun hikayesi bu. Ve sonuç? Gözlerinde kalıcı hasar. İşte bu, o zararsız dediğimiz tuhaflığın ne kadar tehlikeli olabileceğinin en somut, en acı örneği. Ve tehlikeler maalesef bunun da sınırlı değil. Sadece bir düşünün, otobanda bir tünelden son sürat çıkıyorsunuz ve aniden gelen bir hapşırma nöbetiyle bir anlığına gözlerinizi kapamak zorunda kalıyorsunuz. Korkunç değil mi? Ya da bir pilotun tam uçağı indirirken aynı şeyi yaşadığını, hatta bir cerrahın gözünüze iğne yaparken, işte bu fotik hapşırma bu yüksek riskli anlarda gerçekten de ciddi bir tehlikeye dönüşebilir.
Böylece yolculuğumuzun yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz. Aristoteles'in sorduğu o basit soruyla başlayan merakımız bizi alıp beynimizin derinliklerindeki sinir ağlarına ve genetik kodumuzun en gizli sırlarına kadar getirdi. Sonuç olarak o basit hapşu anı var ya, aslında o bizim ne kadar karmaşık ve ne kadar harika bir biyolojik makine olduğumuzun küçücük bir kanıtı. Bize hem genetik mirasımızı hem de beynimizin o ilginç çalışma prensiplerini hatırlatan kişisel bir biyoloji dersi gibi adeta. Ve sizi bu son düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Güneş hapşırığı sadece bir örnek. Kim bilir D N A'mızda, genlerimizde, sinir sistemimizde keşfedilmeyi bekleyen daha ne kadar böyle ilginç, tuhaf ve harika özellikler gizlidir, ne dersiniz?